Evet arkadaşlar, bir önceki derste görmüştük üslü sayıyı nasıl yaptığımızı. Şimdi oradan devam ediyorum. Bakın 10 üzeri 9'un sonunda kaç tane sıfır olacak? 9 tane. Bir de 1 olduğu için başında kaç basamaklı olacak? 10. 10 üzeri 16'da 16 tane 0, 17 basamak. 13 0, 14 basamak. 20 0, 21 basamak. 17 0, 18 basamak. Peki bunda kaç sıfır, kaç basamak var? Yaz çete. Haydi.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Bir şey söyleyebilir miyim? Hocam şimdi onun yanına sıfırları koyuyoruz ya. Onun kendi sıfırı sayılmıyor mu?
Sayılıyor. Onun sıfırını da sayıyorsun sıfır olarak. Başında basamak olarak 1 getiriyorsun. Mesela bu nedir? 5 var. 10 üzeri 4 demek ayrıyetten koymuyorsun. O sıfır da içinde o 4'ün. Yani bak 4 tane sıfır koyuyorum. Kardeşim mi var? O da arkadan konuşuyor. 4 sıfır, 5 basamakta basamağımız var. Peki arkadaşlar 63 çarpı 10 üzeri 6'da kaç sıfır var, kaç basamak var? Önce sıfır sayısı sonra basamak. Yazalım chatten. Kaç sıfır olacak sonunda? Aferin Adaminen. Evet Ali. Güzel. Tuğan aferin.
Yazdım.
Tamam anladım ben. Güzel, doğru. Diğer arkadaşlarımdan da alayım. Evet bildi bildi. Ablam bildi. Doğru. Doğru yaptı ablam. Evet arkadaşlar kaç sıfır olacakmış Duru? Bak 6 sıfır olacak Zeynep. 6 tane sıfır. Başında da 63 var. Yani 8 tane basamağımız olacak. Tamam mıyız efendim?
Hı hı. Evet.
Evet. Evet diyor ki 2 üzeri üçgen. Neymiş?
128.
Üçgen kaç olabilir sizce? Çete yazın. 2'nin kaçıncı kuvveti 128 acaba? Yani kaç defa çarparsak? 128 olur.
Aa,
Evet kim buluyor bakalım.
ben biraz daha
Biliyorum, veriyorum tabii ki. Zaman sizindir.
Evet arkadaşlar ne diyoruz?
Öğretmenim ben yolladım, doğru mu?
Ben de oladım.
Bak üssü kaç olacak diyoruz. Üssü. Olur mu? Ali dikkat.
Ben doğru mu yaptım?
Aman olmaz. Üçgen diyor. Kaç defa 2'yi çarparsak 128 olur? Dikkat.
Neydi?
Hocam ben gönderdim de doğru mu?
Hayır, yanlış anlamışız. Arkadaşlar üçgen yerine 64 yazarsak 64 defa 2'yi çarp. Ya ben size ne dedim? Allah aşkına aşağıdakiyle yukarıdakini çarpıp beni millete güldürmeyin demedim mi? Niye beni millete güldürüyorsunuz? Hadi doğru cevap hadi. 2'yi kaç kez çarparsanız 128 eder. Ali bir ortasını tuttursaydın iyi olacaktı ya.
Ha, öğretmenim pardon.
Oldu Ali. Evet diğer arkadaşlar hadi kaç defa 2'yi çarpacağız? Arkadaşlar bu o kadar zor bir soru değil. 2'yi kaç kez çarparsak 128 eder? 2'nin karesi kaç? 2'nin karesi kaç?
4, 4,
4. Küpü 8 değil mi? 2 üzeri 3. 2 üzeri 4'ü bulmak istiyorsanız 8 16.
16,
2 üzeri 5
32,
32. 2 üzeri 6
64,
2 üzeri 7.
128.
Anladık mı şimdi?
Evet.
Tamam mıyız? Evet. Arkadaşlar bakın. 2'nin küpü 8'di. O zaman 2 üzeri 4 16. 2 üzeri 5 32. 2 üzeri 6 64. 2 üzeri 7 128. Artık bunları çöze çöze iyice öğrenmemiz lazım. Arkadaşlar karesi 120'den küçük olan sayılar olduğuna göre buraya yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Mesela 1'in karesi kaç?
1,
1. Yazabilirim değil mi o zaman? 2'nin karesi
4,
4. Yazabilirim. 3'ün karesi
9,
9,
9,
yazabilirim. 4'ün karesi
16,
16,
yazabilirim.
4,
5'in karesi
25,
5,
aferin yazabilirim. 6'nın karesi
36,
36,
yazabilirim. 7'nin karesi
49,
49,
8'in karesi
64,
64,
9'un karesi
81.
81.
81.
1. Yani 1, 2, 3, 4, 5,
Hocam 10 da 10.
10
Evet.
10.
olabilir ama
Hocam 10 kere 10 da 100 ediyor.
10 da olur 100.
Evet.
11 olur mu?
Tane. 10.
Olmaz. 120 ediyor.
olmaz.
21 olur.
Olmaz.
10 tane.
Evet. 10. Bunları da topladık 20. Bunları da topladık 30. Bunları da topladık 40. Bunları da topladık 50. Bunu da topladık 55. Hadi küpü 80'den büyük olacak en küçük sayı kaç? 3'ün küpü 27. Dolayısıyla olmuyor. 4'ün küpü 64. 4 de olmuyor. En küçük kaç oluyor?
Benim chat'e yazalım mı?
Yazın en küçük kaç oluyor? Küpü 180'den büyük olacak. Küpü küpü. Sıfırın küpü 0
Aa, doğru, pardon.
olacak diyor. 80'den büyük olacak. Bir kere 4'ten büyük. Çünkü 4'ün küpü 64. Yani 1, 2, 3, 4 olamaz. Evet. Kaç oluyor? Asya aferin. Ali aferin. Güzel. Haydi, Tuana, Nehir, Zeynep.
Attım.
Tuana dikkat. Tuana dikkat. En küçüğünü istiyor. Nehir hadi. Tuana 5'in küpü kaç? Ebrar Yağmur, Musa Selim. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 5'in küpü ne? 5 kere 5 25. Bir daha 5 ile çarparsak buluruz.
120.
125. Evet. Bu sayımız 11 basamaklı bir doğal sayıymış. Yıldız ne olmalı? Bakın iki basamağı burada. O zaman yıldıza kaç kaldı? Aferin Ali. Aferin. Hadi bakalım. Yıldız kaç olmalı?
Duru 11 basamak olması için 23'ü koydun. Kaç tane sıfıra ihtiyacın var Duru? 11 basamak olması için. 3, 6, 9, 10, 11. Kaç taneymiş?
11.
9 tane sıfıra ihtiyacım var.
Var.
O zaman yıldızın ne olacak Duru? 9.
9.
Anlaşıldı mı?
Diyeceğim de diğer soruların cevaplarını yollayayım derken hocam silme işaretine basmış.
Tamam. Evet. 9 olmalı. Arkadaşlar şimdi dikkat dikkat. Üslü sayılardan kim kimi döver, kim kimden büyüktür? Buna bakacağız. Arkadaşlar 2 üzeri 5'in değerini hesaplayın, gönderin bana. 2 üzeri 5 kaçmış? 2'yi 5 defa çarpacağım yan yana koyup. 5 tane 2 yazın çarp. İleride bunu ezbere söyleyeceksiniz de. Şimdi yap. Evet, güzel. Asya. Bir de 2 üzeri 3'ü bulun. Yani 3 defa çarpın 2'yi. Şimdi arkadaşlar sayıların tabanları eşitken kim kimden büyük bunu görmek çok kolay. Evet. Bakın 2 üzeri 5 32 eder. Yani 5 defa 2'yi çarptım. 2 kere 2 4. Bir daha 2 ile çarptım 8. Bir daha çarptım 16. Bir daha çarptım 32. 2 üzeri 3 ne yapar? 2 kere 2 4. Bir daha çarptım 2 ile 8. Dolayısıyla arkadaşlar 2 üzeri 5 2 üzeri 3'ten büyüktür. Zaten mantık olarak da Zeynep 5 taneyi 2'yi çarpmak mı büyüktür 3 tane mi? Tabii ki 5 tane 2'yi çarpmak daha büyük.
Hesaplamadan da yapabilir miyiz?
Efendim?
Yani bunu hesaplamadan da yapabilir miyiz?
Yani burada yapabilirsin. Tabanları aynı olduğu için sıkıntı yok. Tabanı aynı olan ifadelerden üssü büyük olan daha büyüktür. Mesela 2 üzeri 6, 2 üzeri 2'den nedir? Büyüktür değil mi? Tabanları aynı. Veya 3 üzeri 27, 3 üzeri 13'ten nedir? Büyüktür. Çünkü 27 defa 3'ü çarpacaksın. Diğerinde ise 13 defa. Anlaştık mı burada?
Hı hı.
Evet. Şimdi arkadaşlar diğerine bakalım. Burada da tabanları aynı bak. Tabanlar aynı. Bakın bunu üstler aynı, özür dilerim. Çarptık. 2 kere 2 4. 2 kere 2 4. 4 kere 4 16 mı oldu bu?
Bunu çarpalım. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 kere 4 16. 4 kere 4 16. Bunları da çarptım. Ne oldu? 16, 256. Dolayısıyla 2 üzeri 4 256'dan yani 4 üzeri 4'ten küçüktür. Demek ki sayıların üstleri yani kaç defa çarpıldıkları eşitse bu kez üssü küçük olan ne oluyor? Küçük oluyor. Mesela şöyle düşünelim. 7 üzeri 6 küçüktür 8 üzeri 6'dan. Niye? 8'i 6 kez mi çarparsan daha büyük bir sayı olur. 7'yi 6 kez çarparsan mı? Tabii ki 8'i 6 kez çarparsan daha büyük bir sayı olacaktır değerli arkadaşım. Evet, bu özellikleri yazalım. Şimdi bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Balamir, Musa, şu ekranlar meselesini çözelim ya. Evet. Evet. Peki. Değerli arkadaşlar, kaldığım yerden devam edelim. Şimdi bu işlemlerin sonuçlarını bulmamızı istiyor. İlkini ben yapayım. Diğerini size yaptıracağım. Bakın. 2 üzeri 3 neydi? 8 miydi? 2 üzeri 3 8'di. Ali, Tuana. 5'in karesi 25'ti. Eksi 7 üzeri 1 de 7 idi. Arkadaşlar bakın bununla bunu topladım. 33 etti. 7 çıkarttık. 26. Tamam mıyız? Hadi ikinciyi bulun bakalım. İlk kim buluyor? İkinciyi ilk kim buluyor bakalım. Tabii işlem önceliklerine dikkat etmeniz lazım.
Evet.
Bir iki dakika daha verir misiniz?
Veriyorum, veriyorum.
Öğretmenim ben yolladım da.
Tamam, güzel.
Doğru mu?
Evet, bakacağız. Şimdi dostlar, 6 üzeri 3 kaç bulduk biraz önce? 216 mı?
Evet.
116.
100 çıkarırsak 116 mı?
116.
2 üzeri 5'i biraz önce 32 mi bulduk?
32.
Evet.
3 üzeri 4 ne oluyor?
80, 81.
81.
81. 81 ile toplarsak 32 ne oldu?
113.
Kaç? 113, 116.
113.
Farkımız
Çıkarırsak 3 kalıyor.
güzel. İşte bu. Haydi bakalım devam edelim. Üçüncüyü yapalım. Üçüncü sizde. Bakın bölme yapacaksınız. Evet efendim. Evet arkadaşlar diğerini bulduk mu acaba?
Evet arkadaşlar, şimdi burada da işlemlerimizi yaptığımızda 10 üzeri 3 1000 midir? 1000.
1000.
Bu da 125 mi?
8 buldum ben.
Evet, 8 olur.
125.
1000'i 125'e bölersek 8'dir.
8.
Bu da 1'dir. 1 daha eklersek 9.
9.
Aferin. Devam edelim. 7'nin karesi
49.
49. Eksi parantez içinde 27 artı 16 mı?
Hı hı.
Evet. Toplarsak 43 mi etti orasında?
43.
Aradaki fark 6.
6.
Evet. Aradaki fark 6 olur. Değerli arkadaşlar. Evet. Şekilden korkmayın. Sorular basit. Evet. Büyüktür küçüktür oynuyoruz. Zeynep Erdoğan. 3 üzeri 3 mü büyük? 3 üzeri 7 mi?
3 üzeri 7.
Evet. Dolayısıyla 3 üzeri 3 daha küçük olacak. Balamir. 9 üzeri 6 mı büyük? 9 üzeri 3 mü?
Hocam 9 üzeri 6.
Evet. 9 üzeri 6 daha büyük. Evet. Cansu. Cansu diyorum. Duru. 1 üzeri 8 mi? 1 üzeri 5 mi daha büyük?
Hocam 1 üzeri 8.
Peki Duru. 1'i 8 defa çarparsan kaç eder?
Aa, hocam eşit eşit pardon.
Eşit değil mi? Aferin. Eşit. Pekala. Tuana. 13 üzeri 10 mu büyük? 13 üzeri 6 mı? 13 üzeri 10 mu? 13 üzeri 6 mı büyük?
13 üzeri 10 mu büyük?
Evet. 10 defa çarparsa 13'ü daha büyük. Evet. Nehir. 5'i 11 defa mı çarparsak daha fazla eder? 5 defa mı?
11.
11 defa. Peki Asya 3'ü 9
6 üzeri 9. Daha büyük.
hangisi daha büyük?
6 üzeri 9.
Evet, aferin. Çünkü 6'yı 9 defa çarpmak daha fazladır değil mi? Evet. Balamir 7 üzeri 7 mi büyük? 7 üzeri 2 mi?
Hocam 7 üzeri 7.
7 üzeri 7 daha büyük tabii ki. Devam edelim. Duru. 14 üzeri 10 mu büyük? 20 üzeri 10 mu?
Hocam
Evet. Ne dersin?
hocam 20
Bir 14'ü 10 defa çarp, bir de 20'yi 10 defa çarp. Hangisi daha büyük olur? 20'yi çarparsak daha büyük.
20 onla çarpmak hocam.
Evet, aynı sayıda çarptığımız için 20 daha büyük olacak. Tuana, 2 üzeri 6 mı büyük, 2 üzeri 13 mü?
2 üzeri 13 daha büyük.
Yani değil mi? 13 defa 2'yi çarpmak var. Bir de 6 defa çarpmak var değil mi? Dolayısıyla 2 üzeri 13 daha büyük. Evet. Zeynep. Zeynep Erdoğan. 5 üzeri 12 mi büyük? 8 üzeri 12 mi?
8 üzeri 12.
Evet. 8 üzeri 12 daha büyük. Nehir. 1 üzeri 5 mi büyük? 1 üzeri 14 mü?
İkisi de eşit.
Eşit. Güzel. Asya 15 üzeri 7 mi büyük? 15 üzeri 4 mü?
15 üzeri 7 daha büyük.
Aferin. 15 üzeri 7. Burada da arkadaşlar bakın 18'in karesi daha büyük. Burada da 9 üzeri 6 daha küçük. Burada 3 üzeri 4 daha küçük. 15 üzeri 8 daha büyük. 12 üzeri 10 tabii ki daha büyük. Değerli arkadaşlar 14 üzeri 14 de tabii ki daha küçük olacak. Tamam mıyız? Evet. Niye böyle oldu? Zoom'dan düşmeler oldu bugün. Evet. Arkadaşlar 6 üzeri 8 ifadesi hangisine eşit? Çete yazalım. Hangisi 6 üzeri 8? Aferin Asya. Haydi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar bu ne demekti? 6'yı 8 defa çarp demek.
Çarpmak.
Evet.
Hocam chat'e size yazalım mı cevapları?
Tabii atın dedim ya bana. Özelden atın. Arkadaşlar buna göre bir günde en fazla soru çözen öğrenci hangisidir? Demirhan 10 üzeri 2 çözmüş. Yani 100 soru mu?
100.
Bu 125 mi? Bu 64. Bu ise 81. En fazla Atahan çözmüş.
Tamam.
Aferin sana Atahan.
Takalım.
Evet. Anneler Günü için annesine hediye almak isteyen Arda'nın 8 üzeri 2 lirası vardır. Al. 120 TL hediye alması için Arda'nın ne kadar ihtiyacı var? 8 üzeri 2 neydi? 64 lirası mı var?
64.
120 yapması için kaç liraya daha ihtiyacı var?
Evet, 56 değil mi?
56.
150 eksi 64. 56 lirası daha olsa bu arkadaşımız ne yapacakmış? Bunu halledebilecekmiş. Evet. Şey diyormuş. Anne sana hediye alacaktım. 802 liram var. 202 liram vardı. Babamdan da gidip 7 kere 8 kadar para aldım. Annesi diyecek ki bizim çocuğa ne oldu? Evet. Arkadaşlar Ali hoş geldin tekrardan.
Öğretmenim internetim kesildi de.
Tamam. Arkadaşlar bunun basamak sayısı A'ymış. Bunun da sonundaki sıfır sayısı B'ymiş. A üzeri B'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağım? 549'un yanına kaç tane sıfır koyacağız?
3.
3. O zaman 549, 1, 2, 3. 6 basamaklı mı oldu? Değil mi? 6 basamak.
Evet.
A6. Bunun sonunda kaç sıfır olacak?
2.
2. Yani bizden 6'nın neyini istiyor? Karesi.
Karesini 36.
Yani 36'yı istiyorlar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Hocam siz hani şeyi kaydalıyorsunuz ya.
Evet.
Ona istesek bize gönderebiliyor musunuz?
Göndereceğim zaten kaydı. Onun için alıyorum.
Tamam.
Tamam.
Hem gönderebiliyor hem de zaten YouTube'da var.
Atacağım. Benim YouTube kanalım var ya. Oradan atıyorum. Size de linkini atıyorum. İzleyebiliyorsunuz.
YouTube'da var.
Evet.
Hocam biz pek gruba bakmıyoruz da isminizi söyleseniz ben şey yapsam.
Evet. Eğitimeksperi. 15.000 takipçimiz var. Senin haberin yok mu? Evet. Peki. Arkadaşlar hangisi yanlıştır? 8 üzeri 0 kaç ediyordu?
1.
1 ediyordu. 1. 11'in 4. 1'in 14. kuvveti 1. 13'ün 1. kuvveti 13. Karesi 16.
3. 16.
Evet. Ali'nin yandaki zarfın içindeki hediyeyi alabilmesi için aşağıdaki işlemin sonucu bu. Bu ne soru ya? Bu nasıl ya? Evet. Arkadaşlar Ali'ye mektup gelmiş. Alabilmesi için bu soruyu çözmesi lazım. Bir tane soru vardı. Soruyu şöyle yapmışlar Tuana. Eşi kocasından kredi kartını istiyor. Kocası da diyor ki hayatım kredi kartını masanın üzerine bıraktım. Şifresi altındaki problemin çözümü.
Çok da zor bir şifre problem var. Yani teyze o soruyu çözerse kartı kullanabilecek. Evet. Biz çözemezse kartın büyüklüğü yok ama adam kartı verdi.
Çözemezse
Evet.
kart alıp kaçsın. Sonra hesap makinesinden soruyu çözsün.
Hesap makinesini çözecek soru değil ama.
Çözemiyorsa.
Evet. Arkadaşlar hadi bunu bulalım. 2 üzeri 5 32. Eksi 5'in karesi 25.
100, 25, 1,
18 üzeri 0 1. Eksi 1. Arkadaşlar birler birbirini götürdü. 32'den 25 çıktı. Elimizde hepi topu 7 kaldı. Bence bu Ali 7 yaşında. Bizim Ali değil bu. Başka bir Ali. 7 yaşında.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Neden çıkartma yaptıktan sonra toplamayı yapmadık?
Fark etmez. Soldan başlayarak da yapabiliriz.
Ha, tamam öğretmenim.
Çarpma hani öncelik olmadığı için aralarında sıkıntı yok.
Tamam öğretmenim.
Evet. Arkadaşlar burada A dediğimiz sayı kaç olmalı? Kaç defa çarpmışız 6'yı?
5.
5.
5,
B dediğimiz sayı 6 defa çarpılan kim?
3,
3.
3.
Bize demiş A üssü 5. Yani 3 üzeri 5'i istiyor.
125.
Acaba?
Öğretmenim
hayır,
125.
pardon.
120.
Pardon, A ile B'nin yerini karıştırdım.
Evet. 3'ü 5 defa çarpacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 3 kere 3, 9. 3 kere 3, 9.
9,
9 kere 9, 81.
85, 243,
Bunlar bitti. 3 ile çarptık. 240.
3.
Tamam mı? Evet. Arkadaşlar burada kalalım. İşlem önceliğine geldik. İlk kısmımızı tamamlamış olduk. Üslü sayıları. Bundan sonraki kısmımız işlem önceliği. Sonra işlem önceliğini göreceğiz. Buralar bizim için önemli. Bunları okulda uzun uzadıya göreceksiniz. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi